Sevgili dostlar, herkese merhabalar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Ben bir şey merak ediyorum. Şimdi video başlığından gördüğünüz üzere merak ettiğim konu bu arkadaş. üç bin yedi yüz yetmiş dokuz kilometrede bir batarya sağlığı testi yapmıştık. Şu anda araç kaç bin kilometrede bir bakalım önce. on yedi bin iki yüz yetmiş dokuz kilometrede şu anda araç. on yedi bin iki yüz yetmiş dokuz kilometrede bir tane daha batarya sağlığı testi yapmak istiyorum. Ne oluyor, ne bitiyor yakından takip etmek istiyorum o yüzden. Sizlere de bu şekilde bir bilgi vermek istiyorum. L F P'de ölçülüyor, ölçülmüyor, bunlar çok tartışma konusu. Doğrudur, yanlıştır, eyvallah. Ama ben arabanın verdiğini size göstermek istiyorum sevgili dostlar. üç bin yedi yüz yetmiş dokuzda arabanın bize verdiği yüzde doksan sekizde. Yani bayağı bir üstüne bindik. Şu anda on yedi bin küsürlerdeyiz. Bakalım bize ne verecek? Şimdi özellikle bilerek şey tuttum, arabanın bataryası düşükken bu testi yapmak istedim. Şu anda bataryamız yüzde dört. Yani kaç kilometre menzil gösteriyor? on yedi kilometre menzil gösteriyor. Bu arada bu depoyla da dört yüz yetmiş beş kilometre yol yapmışız. Kaç şu anda? otuz derece diyor ama güneş altında durduğu için otuz derece araba. Yani yirmi ikiler, yirmi beşler falan konuşuluyor şu aralar. Yarın mesela, e, AFAD'dan uyarı geldi. Felaket bir gün olacak. E, bayağı bir yağmur falan böyle, fırtına, tufan falan olacak böyle. O yüzden dedim ki bugünden deneyeyim. En azından yaklaşık on iki saat falan sürüyor, söylemiştim daha önceden ama batarya doluluğunuza göre bu süre uzar. Çünkü batarya sıfıra kadar indiriyor sağlık testini yaparken. Orada da bayağı bir vakit harcıyor işte sıfıra kadar indirme için. Ben şu anda yüzde dörtte bilerek tuttum ki burada başlasın, on iki saatte falan biter diye düşünüyorum. Şöyle bir bakalım. Servise tıklayalım. Neredeydi? Batarya sağlığı diyorum. Batarya sağlığı testi şu anda on dört saat veriyor dostlar. on dört saat bana yeter mi? Yeter. Hanım sabah çünkü işe gidecek. yedi buçuk gibi çıkıyor. on dört saatte benim işimin tamamlanacağını söylüyor. Şimdi aracı bir şarja takacağım. Zaten daha önceki videoyu izleyenler biliyorlardır nasıl artık yapıldığını bu işin. Şarja taktıktan sonra, bu arada takabiliriz de şu anda. Şarja taktıktan sonra zaten araç kendini artık biraz bataryasını bitirmek için fazla çalıştırıyor. Ondan sonra da yavaş yavaş dolumla beraber batarya sağlığımızı verecek bize. Tam videonun burasında sevgili dostlar, merak ettiğim noktayı hepinizden ben de duymak istiyorum. Sizce kaç çıkar? Tam videonun burasında yazın ki sonradan da şey yaptığımızda, videonun sonunda da bunu konuştuğumuzda tekrardan buradaki dediğiniz tahmininizle videonun sonundaki tahmininizi bir karşılaştıralım beraber. Her yoruma cevap veriyorum. O yüzden sizler de kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdiden çok sağ olun. Bekliyorum yorumlarınızı. Sizce kaç çıkar on yedi bin kilometrede L F P bir bataryanın sağlık testi? Şimdi ben bir arabayı şarja takayım. Benim burayı artık biliyorsunuz zaten. Yol kenarında şarjcılık. <laughs> Geçen geldi, şu alt ızgaraları da taktım. Evet, araba zaten yedi kilowattaydı en son ayarı. Çünkü gece üçlü tarifeye geçtim. Üçlü tarifede şarj ettiğim için şu anda aracı gece on bir ile sabah yedi arası en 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 verimli saatlerimiz oluyor. O yüzden gece şarj ediyorum ve full güçte şarj ediyorum. Havalar da artık serinlediği için bir problem yaşamıyorum. Şimdi sevgili dostlar, şarj kısmından tekrar çıkıyoruz. Batarya sağlığına geldik. on dört saat diyor şu anda, siz de tekrar bir görün. Araba biraz pis, kusura bakmayın. Ee, yarın yağmur yağacak diye temizlemedim. Bugün de bayağı bir kış başlangıcı şömine memine aldım. Arabayla onu taşıdım. Arka tarafta bayağı bir yük taşıdım yani. Buraya fotoğrafını da koyarım. O yüzden böyle biraz şeyim, yorgun durumdayım şu anda. Testi başlatıyorum. Şu anda deşarj işlemi başladı. Ee, on dört saat kalan görünüyor. Telefondan da bir bakalım. Bayağı bir hararetli şekilde şu an fan çalışıyor arabanın. Telefondan da görelim. yüzde sıfır yüzde on arası deşarj oluyor. Gürültü ve ısı üretimi beklenen bir durum. İklim kontrolü sistemleri geçici olarak devre dışı bırakılır. Yolcuları gözetimsiz bırakmayın. Şarj cihazının bağlı kaldığından emin olun ve araç ya da Tesla uygulaması ile etkileşime girmekten kaçının diyor. Saatlerimiz on yedi sıfır sekizde bu işlemi başlatmış olduk sevgili dostlar. Bakalım, yani sabah on dört saat diyorsa bize saat yediyi sekiz geçe arabayı vermesi lazım. Bakalım ne zaman verecek? Şey önemli, dediğim gibi yedi buçukta eşim işe gidiyor. Ona yetişirse iyi olur ama yetişmezse o da yarın da diğer araçla gidecek. Bu araç e, bende kalacak gibi görünüyor. Bakalım ne çıkacak? Sabah videoya yine devam edeceğim. Ara ara yine bilgilendirme yaparım ama yarın sabahki durumu ben de bilmiyorum. AFAD'dan çok fazla mesaj geliyor. Okey, yağmurun altında bir devamlık videosu olacak. Evet, şu anda şarjımız devam ediyor sevgili dostlar. Acaba kaç çıkacak? Ben de merak ediyorum. Umarım doksan beşe düşmedi olarak düşünüyorum. Böyle bir doksan yedi, doksan, doksan yedi çıkarsa güzel mesela benim için şu anda. Ama doksan sekiz çıkmıştı üç binde zaten ama doksan yedi çıkarsa güzel. Tamamen e, tahmini olarak söylediğim şeyler bunlar, rakamlar. Öyle attığım rakamlar diyebilirim yani. Genel olarak bu arada arabadan memnunum. Sorunları, sıkıntıları var. Bunları her e, videoda ve canlı yayında söyledi, söylüyorum da zaten yani. Hani nedir? İşte otonom otopilotunu sevmiyorum. Yaptığı hareketleri, davranışlarını sevmiyorum arabanın. Onun haricinde ama donanımları, konforu vesaire benim için güzel. O yüzden şu anda mutluyum arabamla. Uzun bir sürede devam etmek istiyorum inşallah bu arabayla. Bakalım kısmet, başımıza bir kaza bela gelmezse. Sevgili dostlar, Test kaldığı yerden devam ediyor. Ara sıra bilgilendirmeye girerim. Bir dakikanı daha alacağım. Videoyu kapatmadan önce şeyi de söylemek istiyorum. Sevgili dostlar, nasıl arabayı kullanıyorum? Genelde şarj alışkanlıklarım nasıl? Evden yüzde yüz yapıyorum. Eşimin çıkacağı saatte yüzde yüzü ayarlıyorum. Eşim e, iş yerine gidişte yüzde dokuz falan harcıyor. O şekilde git gellerini eşim de tamamlıyor. Genel olarak evde A C'den, e, şehir dışına çıktığımda da D C'den yapıyorum ister istemez. Burada şunu söyleyebilirim, yani bu kilometrenin yarısı D C, yarısı A C'den oldu diyebilirim. Bir ayarlama yapmadım Tesla programında. Evimi şarj istasyonu olarak göstermedim. O yüzden size böyle tam veri olarak veremiyorum bunu. Ama dediğim gibi genel olarak yarı yarı diyebiliriz. Evden de çok fazla şarj ediyorum. Dediğim gibi bir de bu ara üçlü tarifeye geçtim. Üçlü tarifede gece bayağı bir indirimli oluyor. Ee, zaten haftada bir garanti şarj ettiğim için artıya geçirdiği, geçireceğini düşünüyorum beni. O yüzden üçlü tarifeye geçtim. Gece uygun, öğlen, sabahtan akşam üstüne kadar normal. Akşam yatana kadar en pahalı şeklinde oluyor. Saatleri de yirmi üç, akşam yirmi üç, sabah yedi, sabah yedi, akşam altı, akşam altı, gece yirmi üç. Tekrardan o şekilde ilerliyor. Bunu da bir söylemek istedim. Devam ediyor video. Görüşürüz. Saat şu anda altıyı on geçiyor sevgili dostlar. Ortalama bir saat oldu. Şöyle bir durum var. Çok hızlı bir şekilde onar dakikada yüzde üç, yüzde iki yaptı ama yüzde ikide bir saattir bekliyor. Ve hala on dört saat gösteriyor. Şu anda test devam ediyor. Şimdi bir arabaya indim. Ne durumda falan diye bir de perdeyi çıkarttım. Perdeyi kabına koydum. Artık yani kış sezonu başladı. Perdeden sonra da şeyi, ön güneşliği de koydum. O arada arabaya bindiğimde şunu fark ettim. E, araba yüzde sıfır gösteriyordu. Telefon yüzde iki gösteriyordu. Telefondan açtım, o da yüzde sıfıra düştü. Şu anda iki tarafta da yüzde sıfırda araçlar. Ama arabanın fan sesi hala devam ediyor. Yani hala içinde bir şeyler var ve bunları yakmaya çalışıyor araba. Bunu biraz daha takip edeceğim. Ne zaman bittiğine özellikle bakmak istiyorum. Ona göre hani anlaşılır az çok içindekini bitirdiği. Çünkü fan sesi durduktan sonra başlıyor doldurmaya. Devam ediyoruz. Saat şu anda on sekiz yirmi. Evet, şu anda dinlenmeye geçti. Batarya dinleniyor yazıyor burada. E, saatlerimiz şu anda on sekiz yirmi dokuz. Güzel, yaklaşık bir buçuk saatlik yüzde dördü bitirme sürecimiz vardı. Ve şu anda batarya dinleniyor. Ondan sonra tekrardan araç doluma ve teste başlıyor sevgili dostlar. Hadi bakalım, hala bu arada on dört saat görünüyor. Onu da söyleyeyim. Devam ediyoruz. Şimdi saat akşam dokuz buçuğa geldi. Şöyle alttan göstereyim. Hala araba yüzde sıfırda görünüyor. Ama yüzde bir olarak başladı. Ee, bu saate kadar hem boşalttı hem dinlendi. Bataryayı boşalttı, ondan sonra dinlendi. Daha yani bir beş dakika önce falan baktığımda yüzde sıfırdan bir kilometreye çıkmıştı. Şimdi yüzde bire geldi. Dolum başladı. on saat görünüyor şu anda. dokuz buçuktan on saatte zaten yedi buçuk yapıyor. İlk başta başladığımız süre ayarında e, tekrar dönmüş durumda. Bakalım bitiş kaçta olacak, nasıl olacak?
Bu akşamlık bu kadar. Sabah görüşürüz artık. Evet, günaydınlar tekrardan. Saat şu anda sekiz yirmi beş. Test devam ediyor. Şu anda da bahsettiği gibi bir yedi buçukta yedilerde bitmek diye bir şey yok. Şu anda uykuya da geçti araba ama daha testi bitirmediğini de söylüyor. yüzde yüz oldu araba, bir sıkıntı yok ama bataryayı dinlendiriyor şu anda. Bu dinlendirme bittikten sonra şey olacak, bize tam net sonucu verecek. Şunu söylemeliyim, N M C'de erken bitmişti. Yani sa- söylediği saatten erken bitiyor N M C'lerde. Bunda daha geç bitiyor. O yüzden hala bekliyoruz. Test bitince tekrar açacağım görüntüyü. Bak, bir videoda iki mevsimi yaşattım sizlere. Dün kısa kolluyla şortla başladığım video bugün uzun kollu kapşonlularla bitti. <laughs> Şimdi gelelim fasulyenin faydalarına. Saat sekiz elli geçiyor. Arabadan da bir dakika önce bildirim geldi. Test bitti, sonuçlar servis menüsü veya Tesla uygulamasındadır diye bilgi geldi. Arabaya bak, arabaya. Nasıl yağmur yağdı gece. Üf. Tabii dediği saatten geç bittiği için ben planlamaya hanımın işe gitmesi üstüne kurmuştum. O kendi arabasıyla gitti mecburen bugün. Şimdi bindiğimizde ekranda yazacak büyük ihtimalle. Hazır mıyız? yüzde doksan beş. Aga çok düşüş ya. Bak, doğruluğunu yanlışlığını tartışmıyorum. Doğrudur yanlıştırı konuşmuyorum bile. Ama bu yüzde doksan beş bilmiyorum ya. Yani bir doksan altı doksan yedi falan bekliyordum. üç bin kilometrede yüzde doksan sekizdi. Şu anda da yüzde doksan beş olmuş durumda. Bakalım ne zaman duracak bu düşüş. Çok düşüş görüyorum çünkü. Ha şunu da söyleyeyim, yani ortalamalarım düştüğü için zaten klima kullanımı vesaire artık yapmadığımız için bu havalarda arabayla çok rahat bir şekilde beş yüzlere yakın menziller alıyorum zaten. İstanbul'dayken İstanbul dönüşünde yaklaşık dört yüz doksan iki kilometre yapmıştık. E zaten dün videoya başladığımızda gördünüz, bu videonun başında dört yüz yetmiş beş kilometredeydi. Bunları görüyorum. Bunlarda sorun yok ama şu yüzde doksan beş böyle bir üzdü. Böyle bir tık üzdü. Böyle yüzde yüz yapıp yatıran bir insan değilim. Onu da söyleyeyim. Tabii telefonun ekranında da yazıyor artık. O seçeneğe bastıktan sonra telefonun ekranında da yüzde doksan beş diye söylüyor bize. Şöyle gösterebilirim. yüzde dokuz süpercharger, yüzde on ev demiş ama yani yüzde seksen bir de ev. Diğer istasyonlar da var işin içerisinde. Yani burası benim biraz karışık. Bunu çok kullanmıyorum. Şöyle yıl olarak da göstereyim. E, tabii yani Supercharger yüzde beş, ev demiş yüzde dört, diğer demiş yüzde doksan bir ama yani şey değil. Hani bunu ev, evi ev olarak girmedim zaten ben. Kullanmıyorum da, başka bir marka şarj istasyonu olduğu için evimde bunu da girmedim yani. Durum bu sevgili dostlar. yüzde doksan beş beni üzdü bir tık açıkçası, yani yalan söylemeyeceğim. yüzde doksan altı doksan yedi gibi bir şey bekliyordum ama yüzde doksan beş geldi. Bir sonraki testi kaç bin kilometrelerde yapalım isterseniz aşağıda yorumlarda lütfen bunu belirtin. Ee, bu testlerin de devamı gelecek. Farklı arabalarla videolar da gelmeye devam ediyor. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse abone olmayı, yorum yapmayı ve videoyu beğenmeyi unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Kendinize çok iyi bakın sevgili dostlar. Hoş kalın, hoşça kalın. Görüşmek üzere.